Ben de o taraftayım. Bak sana söyleyeyim. Gerçekten iyiyim çok kötü ha. Dirsek masada.
Ne abi, ne dedin?
Dirsek masada. Yedim mesela bunu, yemedin değil mi?
Ya evet abi biliyorum. Ben bile orada TikTok videosu izlemesi videosu çekerken bile rahatsız olmuştum o videoda.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first
Helal ki.
Yelek falan almak
time!
Spoiler mesajını ben de alacağım ya.
yok. Yelek falan almak yok.
Almak yok deyip aldın gibi gördüm diye ama.
Almadım almadım almadım.
Yine de <laughs> sen body yedin.
Bak yelek duruyor burada.
Ya ama AVM ne ya?
Ney?
Niye AVM?
Ney? Ney? Yelek almak yok. Ney? Oğlum sana imkansız bir vuruş attım ha. Yememen lazımdı onu. Biliyor musun?
Ben şu an ağlamak istiyorum. Sen buradaki yeleği de almışsın.
Hayır hayır hayır. Ya, yalan söyleme. Hiç benim üzerime
Sakinleş kanka, Allah Allah, tatildeyim. Neredesin? Ha, duydum seni. Bak hala AVM. Sal şunu Barış abi ya.
açılıp oynamasını bekliyorum ki trick shot atayım. Açılıp oynamıyor.
AVM'yi sal. Aa, bomba yok, bomba yok.
Bomba yok oğlum.
Bomba yok.
Bende bomba yok bu setup'ta.
Çektin.
Yok patlamadı hani.
Çektin.
Ellerim boş.
Tamam, atma bak.
Yok yok.
Atarsan yemin ederim ayıp edersin. Aa, AVM var. <laughs> Yes bebeğim. Let's go bebeğim.
Ne yapıyorsun abi?
Lan beni itme. Beni ittin.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Ya sen beni üstünde sürüklediğini fark ettin, farkında mısın?
<laughs> Fark etti. <laughs> Benim de evimin nikahına kadar geliyordu bu arada.
Neredesin? Aa, gördüm.
No mercy!
Keşke ben de 4.
Yarra! Sakinleş kankalarla sakinleş.
Hadi be. Aa, kulaklığa dı dı dıt diye bir ses geldi.
4x'ini alabilir miyim?
Ne demek bu?
Şey değiştir abi. Batarya orada cihaz var ya.
Dur be, duymuyorum hiçbir ses.
İlk sefer.
Duymuyorum seni. Alo.
Tamam şey yap.
Ne yapacağım?
Kulaklığın bataryasını değiştir. Vurayım mı bak, vurmuyorum.
Duymuyorum, duymuyorum, duymuyorum. Ne yapacağım?
Nasıl anlatayım ki sana bunu? Kulaklığın nasıl mesaj at, mesaj.
Expired!
Aa! Bak yemin ederim duyuyor musun beni Barış abi?
Vural, alo.
Niye vuruyorsun?
Hayır, vur dedim işte.
Alo.
Vur demedin mi sen?
Ben demedim vur diye bir şey.
Allah Allah. Öyle oldu ama sanki biraz ya. Vur dedin gibi geldi bana. Tam böyle sesi geldi.
Ya Barış abi ya.
Vur, vur dediğin geldi bana.
Nerede bu? Neredesin? Duyuyor mu duymuyor mu şu an? Ha gördüm. AVM almış yine.
<laughs> Siktir git ya.
Hadi.
Aa!
Haydi bakalım.
Beynimi götürdü ya.
Kiboş bir şey mi söyledin? Kapı çalıyor. Kapı niye çalıyor lan? Bir dakika. Barış abi bir saniye durur musun?
Tamam. Bir saniye deyip vurmam lazım. Masa vurmayacağım hadi. Aha. Ses gitti. Allah beni yaksın, ses gitti bu sefer. Şu an duymuyorum Vural'ı. Şu an Vural'ı duymuyorum. Vural duymuyorum. Ses de kasamıyorum. Ana. Ses geliyor ama bana gelmiyor. Yemin ediyorum bak. Oğlum. Alo. <laughs> Yemin ediyorum.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ses yok. Ses yok. Amına koyayım, iki taşak geçtim seni. Sen beni duyuyorsun değil mi?
Kiboş ne oldu?
Seni böyle de döverim bu arada.
Nice shot!
Ne oldu?
Hadi. Hadi hadi, ses kasmadan döveceğim seni. Yürü. Duymuyorum ama. Nerede geldiğini nasıl anlayacağım? <laughs> Sürekli zıplayacağım zaman böyle.
Ya bunlar salak ya.
Nerede bu?
Barış abi duyuyor musun beni?
Hani ses yok. Çıktı mı?
Oha.
Yok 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 yok.
Ya sadece duyuyor galiba. Komşu yine şikayet ediyormuş dostlar ya.
Konuşmuyor ki değil abi.
Manyak mıdır nedir anasını satayım ya.
Hallederiz şimdi, bekle. Böyle de döverim ya ben bunu. Sese ne gerek var? Gözlerim var ya.
Ya iki kere de beni durarken burada, ben saymıyorum bunu. Önünde boş boş durarken sikip duruyor.
Her şey nerede olduğunu tahmin edememek kötü.
4, 6, 4, 6 4 yeniyorum şu an normalde.
Ben girdim. Oğlum bataryanın nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Batarya oradaki cihazda takılı.
Bilsem. Edeceğim.
Ha?
Dur dur, sıkıntı yok.
Manyak mıdır nedir şikayet edip duruyor. Bağırmıyorum zaten oğlum.
Expired!
Sıkıntı yok ya, basit bu.
Bağırmıyorum.
Reloading!
Aa, hızlı bir de quick scope çektim ya. Vay. Oğlum duymuyorum. Duymanca sesi çok kötü lan.
Target down!
Oradan nasıl çıktı lan?
Kasıyor belli.
Ana.
Ya benim moralim bozuldu yine ya.
Nerede ki cihaz takılı? Burada bir cihaz yok takılı olan. Bekle bekle.
Mal bunlar. Vallahi mal bu komşu ya. Kavga edeceğiz yani.
Clear!
Vallahi kavga edeceğiz.
İyi tatlı bir quick scope'tu ya.
Bağırdım yok, bir şey yaptım yok anasını satayım ya.
Cover me!
Öldüm. Fuck man.
Biliyorum, beni duymadığını biliyorum.
Kolumda hemen yuvarlak büyük bir şey var. Var ama üstünde bir şey yok. Bataryası falan yok yani. Bakacağım şimdi bir saniye. Neredesin lan? Vural. Sıktan da duymuyorum gerçi.
Gerçi doğru, evet, sıksan da duymuyorum. Nerede acaba şu an?
Aa, o ses kasıyor. O seni duyuyor değil mi? Benim sesimi nasıl duyuyor? Çünkü mikrofondan duyuyor.
Duyuyor bir seni kandırıyor. Yok be.
Nerede bu?
Yalan değildir. Çünkü ben anlayabiliyorum. Yani demin arkasındaydım ve duymadı yani.
Oğlum tavaf ettim. Neredesin ya?
Bakması lazımdı. Ses kasmadığı belli. Ha bak şu an duydum ben onu ama o beni duymuyor. Hadi.
Az. Çok kötü attım. Hasan üstte bir şey var, evet. Bunu halledeceğiz şimdi. Oğlum bari Vural aynı yerde takıl da seni bir de 3 saat aramayayım am.
Abi ne yapayım ben şimdi anlamadım ki ne yaptığımızı zaten.
Yok. Bak bu kadar basit ki yumrukla bile alabiliyorum adamı ya.
Expired!
Maç döner arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Kill!
M2 çekiyor bir de ya. M2 çekiyor bir de, insafsız ya.
Hayır.
İnsafsız ya.
Dead!
Hayır.
No mercy!
Ohohohoho.
Blue team victory!
Seni duyamıyorum ama.
Duymuyordur oğlum, duymuyordur. Çünkü bak demin arkasındaydım.
Yok arkadaşlar.
Bak arkasından yürüdüm.
Ya.
Dönmesi lazımdı yani. Net duymuyordur.
Ulan ulan Vural, ulan Vural. Gene bir takım komiklikler yaptın ha bize. Helal olsun bak, helal.